الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان، سلطانه باق ويبقى ملكه، هذا ويفنى كل ذي سلطان.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul huvallahu ahad. De ki, Allah'tan de ki, Kul huvallahu ahad. Allah bir ve tektir. Allahu samed. O samet olandır. Es-samet olandır. Lem yelid ve lem yulad. O ki doğmamış ve doğurulmamıştır. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ve onun hiçbir dengi yoktur. Kardeşler, inşallah Allah Azze ve Celle nasip ederse sizlere birinci olarak yaratılış meselesinden başlamak istiyorum. Yaratılışla alakalı konuşmak istiyorum. Allah Azze ve Celle'nin her şeyi yaratması. Kardeşler, hiçbir şey yokken Allah Azze ve Celle vardı. Hiçbir şey yokken Allah Azze ve Celle vardı. Ve Allah Azze ve Celle var iken kesinlikle onunla beraber olan hiçbir şey yoktu. O her şeyden önce vardı, tekti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki, Kân Allah, Allah vardı. Allah daha önce hep vardı. Ve lem yekun şey'un gayruh. Ve onunla beraber hiçbir şey yoktu. Sadece Allah vardı. Hiçbir şey yokken, insanoğlu yokken, cinler yokken, mahlukat yokken, yeryüzü yokken, gökyüzü yokken her zaman Allah Azze ve Celle vardı ve onun dışında kesinlikle hiçbir şey yoktu.
Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin. O ki el-evvel olandır ve kendisinden önce hiçbir şey yoktu. Allah'tan önce hiçbir şey yoktu. Vel ahiru ve o sondur. Vel zahiru vel batin ve o el-zahir ve el-batin olan Allah Azze ve Celle'dir. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Kânallah ve lem yekun şey'un gayruh. Allah vardı, hep vardı. Onunla beraber, ondan önce bir şey yoktu. Onunla beraber de hiçbir şey yoktu. İlk etapta durum böyleydi kardeşler. Allah Azze ve Celle vardı ve tek başınaydı. Ve daha sonra Allah Azze ve Celle yaratmaya başladı. İlk olarak Rabbimizin yaratmış olduğu şey arştır. Önce Allah Azze ve Celle insanlar olmadan önce dünya, sema, yeryüzü, gökyüzü hiçbir şey olmadan önce Allah Azze ve Celle hep vardı. El-evvel olan olarak vardı Allah Azze ve Celle. Ve daha sonra yaratmaya arş ile başladı. Arştan sonra Allah Azze ve Celle suyu yarattı kardeşler. İlk olarak Rabbimiz Subhanahu ve Teala arşı yaratmış ve daha sonra suyu yaratmıştır. Bu konuda ilim ehlinin arasında bir ihtilaf olsa da, yani önce bazıları demiştir ki önce Allah Azze ve Celle suyu yaratmış. İlim ehlinden bazıları demişler ki Allah Azze ve Celle önce arşı yaratmıştır. Böyle küçük bir ihtilaf olmuş olsa da şu daha çok tercih edilen bir görüştür. Önce Allah Azze ve Celle kendi arşını yaratmıştır. Kendi arşını. Öyle bir arş ki kesinlikle insanoğlunun tasavvurunu yapamayacağı bir şey. O kadar büyük, o kadar muazzam bir şey ki insan aklının kesinlikle tahayyülünü yapamayacağı bir şeydir arş. Vesi'a kursiyyuhu semavati vel arda. O arşın içerisinde bir tane kursi var. Bir tane kursi var. Arşın içerisinde ve o kürsü sadece arşın içerisinde bir parçadır. Sadece bir parçadır. Öyle bir arş ki o arşın içerisinde Allah Azze ve Celle kursi kıldı. Ayet-el Kürsi'yi hepiniz biliyorsunuz. O kürsi diye lafzı geçen kursi abiler, arşın içerisinde sadece küçük bir parça. Sadece küçük bir parça. Ve o kürsi için Allah Azze ve Celle dedi ki وَسِيَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. O kürsü ki yeri ve göklerin hepsini kapsamıştır. O kürsü ki yeri ve göklerin hepsini kapsamıştır. Allah Azze ve Celle'nin yeri ve göklerin hepsini kapsamıştır dediği kürsü arşın içerisinde bir parça, küçük bir parça. O arşın tasavvurunu insanoğlunun yapabilmesi mümkün değildir kardeşler. Tahayyülünü yapabilmesi insanoğlunun mümkün değil.
Muazzam, tasavvuru mümkün olmayan bir şey. Allah Azze ve Celle tasavvuru mümkün olmayan bu arşı ilk olarak yaratmıştır kardeşler. Ve daha sonra Rabbimiz arşı yarattıktan sonra Allah Azze ve Celle suyu yaratmıştır kardeşler. Suyu yaratmıştır. Ve suyu yarattıktan sonra her şeyi sudan yaratmıştır. Yeryüzünü, gökyüzünü, aklınıza gelebilecek her şeyi Allah Azze ve Celle suyu yaratmış ve daha sonra sudan yaratmıştır. İnsanoğlu için de öyle değil mi? İnsanoğlu için de öyle. Allah Azze ve Celle biz insanı pis bir sudan yarattık demiştir ayet-i kerimede. İnsanoğlu da bir sudan yaratılmıştır. Her şeyin aslı sudur kardeşler, sudur. Her şeyin kaynağı sudur. Allah Azze ve Celle dedi ki Enbiya suresinde وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Biz her şeyi sudan yarattık dedi Allah Azze ve Celle. Her şey sudan yaratılmıştır. Önce Allah Azze ve Celle arşı yaratmış ve daha sonra suyu yaratmış ve kendi arşını suyun üzerinde bırakmıştır kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin arşı suyun üzerindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kânallah, Allah vardı. Ve lem yekun şey'un gayruh. Ondan başka hiçbir şey yoktu. Onunla beraber hiçbir şey yoktu. Sonra dedi ki ve kâne arşuhu alel mâ. Allah'ın arşı suyun üzerindedir. Allah Azze ve Celle arşı yaratmış, daha sonra suyu yaratmış ve kendi arşını suyun üzerine koymuştur. Rabbimiz arşı yarattı. Rabbimiz suyu yarattı ve sudan daha sonra her şeyi yaratmıştır. Üçüncü olarak sudan sonra kardeşler yaratılan ilk şey kalemdir. Allah Azze ve Celle arşı yarattıktan sonra, suyu yarattıktan sonra kalemi yaratmıştır. Kalemi yarattıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah Azze ve Celle kaleme emretti. Dedi ki oktub, yaz. Kalem dedi ki ma ektub, ne yazayım dedi kalem. Allah Azze ve Celle kaleme emretti. Her şeyi konuşturan Allah kalemi konuşturamaz mı kardeşler? Elbette konuşturur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'nin kalemi konuşturmasından bahsetmiş. Uktub dedi Allah Azze ve Celle kaleme. Kalem dedi ki ma ektub ya Rab. Ya Rabbim ne yazayım? Allah Azze ve Celle dedi ki uktubil kader. Kaderi yaz. Uktubil kader ma huve kainun ila kıyamis sa'a. Kıyamet saatine kadar vuku bulacak her şeyi yaz dedi Allah Azze ve Celle kaleme. Ve kalem daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ve ketebe fi'z-zikri kulle şey. Kalem daha sonra zikre her şeyi yazdı. Yani zikirden kasıt özellikle kardeşler levh-i mahfuzdur. Allah Azze ve Celle arşı yarattıktan sonra suyu yaratmış, daha sonra kalemi yaratmış ve kaleme her şeyi yaz demiş.
Daha yeryüzü yaratılmamış kardeşler, daha gökyüzü yaratılmamış, daha insanlar, cinler, daha hiçbir şey yaratılmamışken Allah Azze ve Celle kalemi yaratmış ve kıyamet saati var. Kıyamet saatine kadar vuku bulacak her şeyi yaz demiş. Ve kalem her şeyi yazmış. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ya, Rufiyatil aklamu ve ceffetis suhuf. Kalemler kırılmış ve sayfalar da kurumuştur. Artık kader yazılmıştır kardeşler. Artık kader yazılmıştır. Allah önce vardı. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Onunla beraber hiçbir şey yoktu. Arşı yarattı, suyu yarattı ve daha sonra kalemi yarattı ve bütün her şeyi kıyamet saatine kadar vuku bulacak her şeyi yarattı. Her şeyi yazdı. Kaleme yazmasını emretti ve kalem yazdı. Sonra kardeşler Allah Azze ve Celle yeryüzünü ve gökyüzünü yarattı. Rabbimiz yeryüzünü ve gökyüzünü yarattı. Yeryüzünü ve gökyüzünü yaratırken önce hangisinden başladı? Önce kardeşler Allah Azze ve Celle yeryüzünü yaratmıştır. Yeryüzünden sonra gökyüzünü yaratmıştır. Bununla alakalı İbn Kesir farklı farklı bazı yerlerde ayetleri zikrettikten sonra şöyle bir şey söyler. Der ki bu Allah'ın sünnetidir. Allah önce altı bina eder, inşa eder, sonra üstü inşa eder. Bu Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir. Önce altı inşa etmek, sonra üstü inşa etmek Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir. Yeryüzü alttır. Allah Azze ve Celle önce yeryüzünü inşa etmiştir. Daha sonra gökyüzünü inşa etmiş. Yeryüzü ile gökyüzünün inşası kardeşler toplamda 6 günde olmuştur. Rabbimiz Subhanahu ve Teala yeryüzünü ve gökleri, semaları hepsini kardeşler 6 günde yaratmıştır. Araf suresinde Rabbimiz dedi ki İnne rabbekumullahu lezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm. Sizin Rabbiniz olan Allah yeryüzünü ve gökleri 6 günde yaratmıştır dedi Allah Azze ve Celle. Sizin Rabbiniz olan Allah semaları ve yeryüzünü 6 günde yaratmıştır. Yeryüzü ve sema toplamda kardeşler Allah Azze ve Celle'nin katındadır bunun ilmi, tam olarak günlerden kastı. 6 günde Rabbimiz Subhanahu ve Teala yeryüzünü ve gökyüzünü yaratmıştır. Ve bu 6 günün içerisinden 2 günü kardeşler yeryüzünün yaratılmasıdır. 2 günde yeryüzü yaratılmıştır. 2 günde. Yeryüzünün yaratılması 2 gündür. Toplam hepsinin yaratılması 6 gündür. Ama hasreten yeryüzünün yaratılması 2 günde olmuştur. Allah Azze ve Celle bununla alakalı Fussilet suresinde şöyle bir şey söyledi. Dedi ki yani Rabliğine, yaratmış olduğu şeylere vurgular yaparak insanların aklını kullanmasını istedi. Dedi ki قُلْ اَاِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذ۪ي خَلَقَ الْأَرْضَ ف۪ي يَوْمَيْنِ. Yoksa siz inkar mı ediyorsunuz? Yoksa siz قُلْ اَاِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذ۪ي خَلَقَ الْأَرْضَ ف۪ي يَوْمَيْنِ.
Siz yeryüzünü 2 günde inşa eden, yeryüzünü 2 günde imar eden Allah'ı inkar mı ediyorsunuz? İnkar mı ediyorsunuz siz Allah Azze ve Celle'yi? وَتَجْعَلُونَ لَهُ اَنْدَادًا Ve siz Allah'a ortaklar kılıyorsunuz. Ve sizler Allah'a ortaklar kılıyorsunuz. Allah çoğu zaman bunu yapar kardeşler. Rabbimiz Subhanahu ve Teala sürekli Kur'an-ı Kerim'de Rabliğine, yaratmasına, işleri tedbir etmesine vurgular yaparaktan ayetleri biraz daha iyi gözlemleyebilirsiniz. İnsanın akıllarını kullanmalarını ister. Burada da Rabbimiz yine buna vurgular yapmış, sonra demiş ki وَتَجْعَلُونَ لَهُ اَنْدَادًا. Bütün bunlara rağmen, bunların hepsini Allah yapmasına rağmen siz Allah'a ortaklar kılıyorsunuz. ذَٰلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ. O alemin Rabbi olan Allah'tır. O alemin Rabbidir. Allah Azze ve Celle yeryüzünü ve gökyüzünü toplamda 6 günde yaratmış. Hasreten o 2 günün içerisinde yeryüzünü yaratmış ve toplamda hepsini 6 gün içerisinde yaratmışlar kardeşler. Önce Rabbimiz Subhanahu ve Teala yeryüzünü yaratmış. Sonra kardeşler Allah Azze ve Celle gökyüzünü yaratmıştır. Gökyüzünü. Gökyüzü tam olarak neyden yaratılmıştır? Biliyor musunuz Kur'an-ı Kerim'de bu ayetler üzerinde düşündünüz mü bilmiyorum. Allah alem. Ama size bir ayet söyleyeceğim. Bu ayete binaen bazı müfessirler veya genel olarak derler ki bazı bilimsel veriler de vardır, bilimsel açıklamalar da var. Bu ayete binaen inşallah söyleyeceğim. Gökyüzü, sema bir dumandan, buhardan yaratılmıştır kardeşler. Allah Azze ve Celle yeryüzünü yaratmış, yeryüzünü yaymış, orada dağlar, nehirler var etmiş ve daha nice şeyler, bilmiş olduğumuz daha nice şeyler. Sonra kardeşler semayı yaratmış ve sema yeryüzünden çıkan buharlarla, yeryüzünden çıkan dumanla Allah Azze ve Celle semayı yaratmıştır. Rabbimiz dedi ki Fussilet suresinde ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ وَهُوَ دُخَانٌ. Sonra o duhan olan, bir duman olan semaya yöneldi. Allah Azze ve Celle sema için bir duhan dedi. Duhan yani buhar veya duman anlamındadır. Allah Azze ve Celle gökyüzünü bu şekilde yaratmıştır kardeşler. وَهُوَ duhan. O bir duhandır. O bir dumandır dedi Allah Azze ve Celle. Sonra dedi ki Rabbimiz onların ikisine, yeryüzüne ve gökyüzüne dedi ki وَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ اَتِهَا طَوْعًا اَوْ كَرْهَا. Sonra Allah yeryüzüne ve gökyüzüne şöyle seslendi kardeşler. Yeryüzünü yarattı. Semayı da yarattı, gökyüzünü de yarattı. Sonra dedi ki ikiniz de ister isteyerek ister istemeyerek gelin dedi Allah Azze ve Celle yeryüzüne ve gökyüzüne. Ve sonra onlar da dediler ki قَالَتَا أَتَيْنَا طَاعِينَ. Biz isteyerek geldik dediler. Her şeyi konuşturan Allah yeryüzünü konuşturamaz mı? Her şeyi konuşturan Allah gökyüzünü konuşturamaz mı? Konuşturur. Ve onlar dediler ki قَالَتَا أَتَيْنَا طَائِعِينَ. Biz itaat ederek, biz isteyerek geldik dediler. Allah Azze ve Celle yeryüzünü yaratmış, sonra gökyüzünü yaratmış. Sonra kardeşler Rabbimiz ilk yaratmasında bir müddete kadar yeryüzüyle gökyüzünü birbirine yapışık kılmıştır. Yani şu an görmüş olduğumuz şeklinde değildi ilk yaratılmasında gökyüzü. Allah Azze ve Celle gökyüzünü yeryüzüne yapışık bir şekilde yaratmıştır. Yapışıktır. Arada bir mesafe yoktur. Yani arada böyle bir hava veya böyle görmüş olduğumuz bulutlar, görmüş olduğumuz dumanlar böyle bir şey yoktu. İlk olarak Allah Azze ve Celle gökyüzünü tamamen yeryüzüne bitişik bir şekilde, yapışık bir şekilde yaratmıştır. Subhanahu ve Teala. Allah Azze ve Celle bununla alakalı şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Enbiya suresinde اَوَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O kafirler görmezler mi? اَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا. Önceden gökyüzü, sema ve yeryüzü birbirlerine yapışık idi dedi Allah Azze ve Celle Enbiya suresinde. İlk yaratıldığında gökyüzü ve yer birbirlerine yapışıktı dedi Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki o kafirler bunu görmezler mi? O kafirler bunu bilmezler mi? Şu an bilimin de açıklamış olduğu, eskiden de kafirlerin aslında bilmiş olduğu, şu an bizim günümüzde yaşayan insanlar bunu böyle bir şey bulmuşlar ya, sanki ilk defa yeni bir buluş olarak böyle bulmuşlar, böyle bir seviniyorlar sanki ilk defa buldular. Allah Azze ve Celle aslında o dönemde bu ayetleri üzerine indirilmiş olduğu insanların dahi bunu bildiğine işarette bulunuyor. Bununla beraber kardeşler 1400 yıl önce Allah Azze ve Celle kitapta bundan haber veriyor. Yeryüzü ve sema birbirine bitişikti. Şimdi bazı bilim adamları çıkmışlar vesaire şeyleri söylüyorlar. Diyorlar aslında daha önce bitişikti, bir patlama oldu, bunlar birbirinden ayrıldılar. Gezegenler hep farklı yerlere gitti. Böyle şeyler. Allah Azze ve Celle aslında bunlardan Kur'an'da haber veriyor. Dedi ki bu ayet-i kerimede baştan okuyorum. اَوَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O kafirler görmezler mi? Veya o kafirler bilmezler mi? اَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا. Semalar ve yeryüzü daha önce birbirine yapışık idi. فَفَتَقْنَاهُمَا. Biz onların arasını ayırdık dedi Allah Azze ve Celle. فَفَتَقْنَاهُمَا. Biz onların arasını ayırdık. Şu an görmüş olduğumuz gibi biz ayrılmış halini gördük. Sonra dedi ki وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Ve biz her şeyi sudan yarattık. Biz her şeyi sudan yarattık dedi Allah Azze ve Celle. اَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Hala iman etmezler mi? Bak bu kadar şey önünüze koyduk. Bu kadar şey size açıkladık. Bu kadar şey var. Biz yaptık diyor Allah Azze ve Celle hepsini. اَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Hala iman etmezler mi? Hala iman etmez ama hala inkarcılar o dönemde de var, inkarcılar günümüzde de var. Kur'an'da şurada hata var, şurada şöyle yanlış var, şurada şöyle bilimsel hata var. Allah Azze ve Celle vurgular, Allah Azze ve Celle nice şeyler açıklar, açıklar, açıklar. Sonunda da diyor اَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Hala iman etmez misiniz? Ve hala biz şahitlik ederiz ki hala insanlardan bazıları iman etmiyorlar. Hala inanmıyorlar. Allah Azze ve Celle hidayet versin. Sonra kardeşler ilerleyen ayetlerde Allah Azze ve Celle dedi ki وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ اَنْ تَمِيدَ بِهِمْ. Sonra biz yeryüzünde sarsılmasın diye, insanlar sarsılmasın diye, yeryüzü sarsılmasın diye dağlar oraya yerleştirdik. Sonra dedi ki وَجَعَلْنَا ف۪يهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. İnsanlar yollarını şaşırmasınlar diye biz orada yeryüzünde yollar var ettik dedi Allah Azze ve Celle. Dağlar var etti, yollar var etti. Sonra dedi ki وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا. Sonra insanların üzerinde o semada koruyucu bir tavan kıldık dedi Allah Azze ve Celle. Koruyucu bir tavan. Allah semada koruyucu bir tavan kılmıştır. Bilimsel olarak buna ozon tabakası derler, atmosferde bir tabaka vardır derler. Nice şeyler, nice isimler verirler. Allah Azze ve Celle 1400 yıl önce biz semada koruyucu bir tabaka kıldık diyor. Koruyucu bir tabaka kıldık. Sonra dedi ki kardeşler, bakın bu kadar şey zikretti. وَهُمْ عَنْ آيَاتِنَا مُعْرِضُونَ. Bütün bunlara rağmen onlar bizim ayetlerimize karşı yüz çeviriyorlar. وَهُمْ عَنْ آيَاتِنَا مُعْرِضُونَ. Bütün hepsine rağmen neler neler yaptık, neler neler verdik insana. Yollar verdik, dağlar verdik. Yeryüzünü insan için musahhar kıldık, yaydık, döşedik. Semayı üzerine koruyucu bir tavan kıldık. وَهُمْ عَنْ آيَاتِنَا مُعْرِضُونَ. Ama insanoğlu buna rağmen nankördür. Hala insanoğlu yüz çeviriyor. وَهُوَ الَّذ۪ي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ. O Allah ki geceyi yarattı, gündüzü yarattı, güneşi yarattı ve ayı yarattı. Kullun fî felekin yesbahun. Ve her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Değil mi? Gece gündüzü takip ediyor, gündüz geceyi takip ediyor. Ay var, güneş var ve her biri bir yörüngede dönüyor aslında. Yani bilimsel açıklamalarda duyarsınız derler. Dünya kendi etrafında, dünyanın kendi etrafında dönmesiyle gün oluşur. Dünyanın güneşin etrafında dönmesiyle şu kadar vakit oluşur. Güneşin dönmesiyle şöyle şeyler oluşur. Allah Azze ve Celle ta 1400 yıl önce kullun fi feleki yesbahun. Her biri bir yörüngede dönerler dedi Allah Azze ve Celle. Her biri bir yörüngede dönerler. İşte böyle kardeşler. İşte böyle. Allah Azze ve Celle sonradan yeryüzünü yarattı ve daha sonra gökyüzünü yarattı. Allah Azze ve Celle araları bitişikti. Sonra hepsini arasına ayırdı. Kânallah ve lem yekun şey'un gayruh. Allah vardı. Allah'tan başka hiçbir şey yoktu. Allah'la beraber de hiçbir şey yoktu. O evveldi, el evveldi. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Sonra Allah Azze ve Celle arşı yarattı. Sonra suyu yarattı. Sonra kalemi yarattı. Kaleme her şeyi kıyamete kadar var olacak. Her şeyi yazmasını emretti ve kalem yazdı. Ve ketebe fi zikri kulle şey dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyi yazdı o kalem. Daha sonra Allah Azze ve Celle yeryüzünü yarattı. Sonra gökyüzünü yarattı ve bunların arasını ayırdı. Ve yeryüzünü insanlar için bir karar yeri haline getirdi.